Ya telefonumuz çok beklettik. Canan Ulusoy Tekirdağ'dan. Canancığım <laughs> bayağı çok beklettik dediğim almamışız zaten telefonu yani. Canancığım buyur, dinliyoruz hayatım. Nerede, ee, ne yapıyorsun? Anlat önce bize biraz.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Bu sezonun son telefonu. Ee, evet, neler yapıyorsun anlatır mısın biraz?
Evet. İyiyim. Ne yapayım? Mezundayım. Hani okula sınavlara hazırlanıyorum.
Neydi? E, evde misin?
Evet, evdeyim.
Ama senin evde birileri var, haberin olsun yani. Yalnız değilsin o evde.
<laughs> Evet, yalnız değilim.
Arkadaşlarınla beraber misin?
Ailemle birlikteyim.
Ailenle berabersin. Çok selamlar, hürmetler.
Evet.
Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Ee, bu sene mezunum, sınavlara hazırlanıyorum.
Sınavlı. Sizin finaller dönemi değil mi çocuklar? Sizin finaller var değil mi? Finallere rağmen mi geldiniz bugün?
Evet.
Vallahi harika. Hepiniz kalacaksınız söyleyeyim yani. <laughs> Haberiniz olsun da. Sorularım varsa inşallah çok iyi geçer sınavlarınız. Sorularım varsa alayım.
İnşallah. Evet, iki sorum var tüm konuklara.
Evet.
Ee, birincisi, kimin sizin hakkındaki düşüncelerini duymak isterdiniz?
Aa güzel. Kimin sizin hakkınızdaki hakkınızdaki düşüncelerinizi düşün. Evet.
Düşüncelerini.
O daha güzel geldi yani. Onunki daha doğru. Keşke tekrarlamasaydım. Kimin sizin hakkındaki düşünce sizi önemsersiniz yani. Kimin düşüncelerini söylese. Aranızdan doğrusunu söyleyecek varsa buyursun söylesin bize burada laf edeceğinize. Murat'tan başlayayım. Sevgili kardeşim, kim senin için konuşsa senin hakkındaki düşüncesini önemsersin. Oh.
Vay.
Süper soru.
Valla beni dedem büyüttü. O yetiştirdi falan.
Evet.
Ee, hayatta değil bayağı uzun bir süredir.
Hayatta mı şu anda? Hı hı.
Ee, onu bayağı duymak isterdim şu an ne düşünüyor acaba diye.
Ne diyeceğini.
Aynen.
Evet. Seni böyle görseydi tabii gurur duyacak. Gördüklerine inanıyoruz zaten de onun için sıkıntı yok. Barış,
Ya şimdi burada şey giriyor devre, güzel <laughs> güzel şeyler mi söyleyecek söyleyecek kişi yoksa eleştiri mi getirecek?
e, güzel şey.
Ben eleştiriden çok haz etmiyorum.
E, güzel şeyler.
Şey, baştan <laughs> vallahi hoşlanmıyorum.
Ya mesela
Hani işte bak yapıcı oluyor falan filan hiç, hiç hoşuma gitmiyor.
moralim bozuyor değil mi eleştiri?
Hiç sevmiyorum ya.
Evet.
Söyleme söyleme diyorum. <laughs> Hatta yakala.
Ama seni eleştiren yok ki zaten. O yüzden bir şanslısın yani.
Yok yok var, evde var bir tane. <laughs> Şimdi iki tane oldu ya yani.
Aa, kaç yaşlarındalar şu anda?
<laughs> Hayır yani. <laughs> Bir tanesi eşim, biri oğlum. Al, bir tane oğlum var.
Evet. Tamam.
Altı yaşında.
Onu soruyorum işte ben. Ee, oğlan tamam. Eşiniz kaç yaşında oldu şu anda diye soruyorum.
Aşk olsun hanımlara.
Bir dakika, niye?
<laughs>
Ben böyle bir şey niye soramaz mıyım yani? Benim sorum doğruydu. Kaç yaşlarında oldular? Çocuk kaç, eş kaç oldu şimdi sizin?
Aşk olsun ama oyuncunun yaşı olur mu ya beyaz?
Olmaz. Eşinizin, oyuncunun yaşı olmaz.
Bak hanımın demiyorum yani, oyuncunun yaşı olur mu? O da oyuncu ya.
Evet. Peki.
Ee, onların söyledikleri önemli.
Güzel şeyler söyleyecekse yakınlarım söylesin ya.
Peki.
Yakınlarımdan duyayım.
Tamer'cim.
Ben soruyu bir daha alabilir miyim abi?
Abi soruyu zaten birinciyi zor sordum sen. Kimin düşüncesini önemsersin seninle ilgili konuşsa?
Ya okuldan, üniversiteden o-
Gitgide, gitgide, soru
Gelmedi, gene gelmedi.
<laughs> Ne olmuyor?
gitgide değişiyor. Başka bir soruya dönüşüyor. Kimi önemsersin bir yerde konuşsa?
<laughs>
Önemser misin kimi konuşsan sen?
Okuldan hocalarım, eee, yani onlar benim ham halimi bildiği için, ilk halimi bildikleri için yani şu anda evet, evet.
Ham halimi. Güzel.
E, girdiğimde tabii ki de ham hali. A'sından başladım yani.
Evet.
E, onların düşüncelerini önemserim tabii ki de yani.
Peki Hazar'cığım.
Ben hep annemin düşünceleri, yani hep onun onayını almaya çalışırım.
Onu ben söyleyecektim ya.
Hep.
<laughs> Gitti seninki gitti. <laughs> Yeni birisini bul. Sen lafı uzat, sen yeni birisini bul.
Hep annemin onayını almaya çalışırım.
Anne eleştirir mi çok? Yani mesela film, dizi,
Onu memnun etmek çok kolay değildir. Yani
diziyi izleyip arayıp mesela kızım bu da niye böyle, bu da niye böyle falan.
ay yok, e, yani bugüne kadar hep güzel şeyler söyledi ama olmadı mı hiç böyle lafı eveleyip gevelemeden çat diye olmadı bu der.
Sert, serttir yani, eleştirir yani. Ama her ailede lazım.
<laughs> Ve ben çıldırırım böyle.
En yakının, en yakının sana doğruyu söylemeyecekse yani o önemli bir şey yani.
Evet, yok.
Yok.
Hep her türlü söylemesini isterim, iyi ya da kötü.
Onun söylemesi çok önemli. Peki Serenay?
Valla benim de hayatımda fikirlerini çok çok önemsediğim birkaç insan var ki onlar e, aynen sert eleştiren ve gerçekten doğruyu söyleyen ve objektif olan insanlar. Mutlaka zaten benim için önemli bir şey varsa hemen onu arayıp söylerim. Yani herkes iyi şeyler söyledi ama hadi bana gerçeği <laughs> söyleyin artık diye.
Ha güzel. Sen sen arayıp bir de çek.
Öyle insanlar var hayatımda.
Evet.
Evet.
Hocam bak bir de böyle bir mekanizma var. Çek etme mekanizma. Yani şey yapıyor, kendisi arıyor yani.
İyi bir şey, iyi bir şey yani.
<laughs> Peki.
<laughs>
Ama ben hep öyleyimdir ya.
Ee,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.